Yine mahpus hastalar dezavantajlı hastalardır. Siz de hekimsiniz, ben de hekimim Sayın Bakan. Ya dezavantajları cezaevinde yaşıyorlar, bir de geliyorlar hastanelerde de aynı dezavantajları yaşıyorlar. Bakın size bir sürü örnek vereyim. Lütfen yardımcılarınız not tutsunlar. Gebze cezaevinde ne oldu? Ayfer Ayçiçek gitti, kelepçeli muayene dayatıldı, muayene olamadı. Tarihi de söyleyeyim. on beş Ağustos iki bin yirmi iki Psikiyatri Polikliniği, Gebze Fatih Devlet Hastanesi. Yine Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde ne oldu? Davut Demir, polis ağır bir şekilde darp etmişti. Fotoğraflarını görseniz, yani zaten doktor olmanıza gerek yok. Besbelli rapor verilmesi gerekiyor. Kaşı yarılmış, morarmış vücudunun her yeri. Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde otuz bir Ağustos iki bin yirmi ikide bir bakın bakalım. E, denmiş ki normal, hiçbir şey yok. Erhan Marik bir mahpus hasta. Silivri Devlet Hastanesi yoğun bakımında bakımsızlıktan dolayı hayatını kaybediyor ve soru önergeme cevap vermemişsiniz. Yani o hatalarınız ortaya çıkmasın diye mi cevap vermiyorsunuz? Bitmedi. Devam ediyorum. Mehmet Türkan Diyarbakır cezaevinde Elazığ Fethi Sekin Hastanesi'nde sevk ediliyor ve orada da ihmalden yine hayatını kaybediyor. Hiçbir şekilde sorularımıza cevap vermiyorsunuz.